Ay kızım. Seninle konuştuklarımızı anladın mı? Şşt, çocuklar, ne konuşuyorsunuz? Ay, bir şeye de takma kafanı. Ya çocukların ne konuştuğuna bakıyorum. Ay anne baba, bu, bu yavaşlık ne kadar kötü bir şey. Hadi odalarınıza gidin. Ay tamam kızım. Hı hı hı. Efendim, ee, bugün hediye töreni var. İki kişi geldi bu sefer. Zaten iki kişi gelmiyor muydu? Ha, evet. Kraliçem. Kraliçem. Ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hediyelerim nerede? Getiriyorlar. Hmm. Efendim bir kitap vardı. Kitap yok. Duyamadım da neyse. O hediyeyi duymadı ya. Evet efendim. Şöyle vereyim. Eh, getirin şunları bana. Efendim şu benim yazdığım senaryom. Bu da kulaklık. Kulaklık <laughs> senaryoymuşmuş. Ah, bu kulaklık ne kadar da güzel. Aynı anda siz de o, o, öyle bir şey söyleyebiliyorsunuz. Kroki gibi. Ah, krokiye bayılırım. Peki bu ne? Bu kağıt parçası da söyleyeceğim şarkıların listesi olmalı herhalde. Hayır, o benim hediyem değil. Senin hediyen mi? E, diğer hediye nerede? Bu bir hediye olamaz herhalde. Aslında <coughs> hediye. Kırmızı cüceler ile pamuk başlıklı kız. İkisini karıştırdım. Ha. Hmm. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Yaklaşık dört saat sonra. Ve iki ton çocukları olana kadar mutlu yaşamışlar.
İki ton çocuklara mı olmuş? Kiloları iki ton. Kaç tane çocuklar olmuş? İki. İkisi de birer ton mu doğmuş? Evet. Uy! Bu saray bile bir ton değil. Uuu. Çok beğendim bu iki hediyeyi. Ah. De bu kitabı bir kere okuduğunda başka hiçbir defa okuyamıyorsun. Evet, öyle. Efendim çay servisiniz geldi. Tamam, hemen getirin. Hazırlıyorum. Böğürtlerini de koyalım. Efendim böğürtlenli sütünüz. Bu şimdi çay servisi mi? Demek ki öyleymiş. Ne konuşuyorsunuz? Ee, hiçbir şey. Tamam o zaman. Siz de bir şeyler ister misiniz? Hayır. Zahmet olmazsa hayır. O ne biçim laftı? Zahmet olmazsa evet denirdi. Zahmet olmazsa hayır ne biçim şey? Pardon. Yani cevabın ne? Hayır. Tamam. Efendim alayım. Sadece şey kalmış. Başka bir şey ister misiniz? Hediyeleri koymak için masanız getir. Tabii. Hı, alalım. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır. Her ikinizin hediyesini de çok beğendim. E, hangisini daha çok kullanacaksınız? Evet efendim. İkisini de aynı anda kullanacağım. Yani kulaklığı takarken e, oradaki sözcüklerle, yani Türkçe sözcükler tabii ki Türkçe şarkılar açacağım. Türkçe sözcüklerle e, o senin yazdığın senaryo gibi bir kitap yazacağım. Zaten arkasında yer vermişsin. O çok mantıklıca.
İnşallah he is my student demezsiniz.
O ne be? İngilizceniz yok mu? Hayır. Neyse. Sen niye yamuk duruyorsun budala? Hiç, hiç. Neyse, çekilebilirsiniz. Ben de annemleri çağırayım. Hmm. Sumo güreşi. Hmm.
La la la. Geç geç geç. Anneciğim, babacığım. Ya çok yavaşsınız. Hadi ya. Kızım biz yaşlıyız. Hı, ben geçtim bile. Kızım yavaş. Ay. Uu, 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 uu. Nasıl? Beğendin mi hediyeleri? Evet babacığım, evet anneciğim, çok beğendim. Ne gelmişti? Bir tane hediye, bir tane kitap, bir tane de müzik çalar ile birleşmiş, karaoke ile birleşmiş bir tane işte kulaklık. Anladım. Kitabı daha çok beğendin değil mi? Ne? Kitap sana hayatı öğretir. Aynen kızım. Hayatı öğrenmek istiyorsan sadece kitap okuman yeterli. Ah, anladım anneciğim. Artık hep kitap okuyacağım. Sizin dediğiniz gibi de prenseslik derslerime çalışacağım. Ve büyüyünce hem prenses olacağım hem de doktor olacağım. Ne doktoru? Kitap. Oo, iyi, iyi. Bence de iyi. Merhaba arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, istek videolarınızı yazmayı unutmayınız. Umarım kısa bulmamışsınızdır videomuzu. Ben onların sumo güreşi yaptığını ve birbirlerine budala dediklerini duydum. Şu anda o ikisi zindandalar. Bye. Bye. Lütfen alınmayın.